Yazıyor, yazıyor abiler yazıyor. Sinemayı yakıp Münire'yi kaçıran Bulgaryalı Ali'nin destanını yazıyor.
Hadi toparlan yavrum. Bu istasyonda iniyoruz.
Baba biz şimdi buraya neden geldik?
Uzun hikaye be arkadaş.
Dinlemekten usanmazdım. O da ne zaman sorsam yorulmadan anlatır, beni küçük bir çocuk gibi görmez. Bir arkadaşı, bir akranı yerine koyar, öyle anlatırdı.
Pelvan Süleyman'ın torunu Bulgaryalı Ali ikinci kez baba oluyor lan!
Ben aileye haber gönderdim. Benimle kaçar mısın dedim.
Vay benim oğluma bak ya.
Kaçamam dedi.
Ne diyorsun sen be? Komünist misin, sosyalist misin? Nesin söyle ha?
Paylaşmak sosyalistlikse sosyalistim. İlle de bir isim takacaksanız haktan, eşitlikten, alın terinden yanayım. Neticede burada da ne kadar kalacağımız belli değil.
Bir dakika, bir dakika. Benim hiçbir yere gitmeye niyetim yok. Sen zaten her yerden bir bahane bulup kaçtın.
Ne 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 ne?
Oğlun işine gücüne baksın. Kızımdan uzak dursun.
Her şey gibi sevdanın da bir kanunu var. Sevenleri hiçbir kuvvet ayıramaz.
Değiştireceksin o zaman kaderini. Baban gibi kendi kaderini kendin yazacaksın.
Peki şefim sen tanıyor musun bu adamı?
Yok, yeni tanıştık. Ama çok iyi adam.
Hani hep nerelisiniz diye sorarlar ya, ben Sevda köylüyüm. Orası neresi derseniz anlatması uzun hikaye. Bir film kadar uzun, birkaç hayat kadar kısa.